Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş Kasım Çarşamba günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de kovalar. Sürekli plan değiştiriyorsunuz. Yapacağınız, edeceğiniz bazı şeylerden dolayı sürekli plan içindesiniz. Bir ev konuşması olacak ama alacak mısınız, satacak mısınız? Orada tek katlı bir ev çıkmış. Güvenmiyorsunuz hiç kimseye. Hiç kimseye güvenmiyorsunuz artık. Mal, mülk, para konusunda. Nazar boncuğu çıkmış tam burada. Nazara gelecek hiçbir şey yapmayacaksınız. Göz önünde yaşamayacaksınız. Çünkü çok fazla nazar değiyor size. Mecburen bir şeylerden artık vazgeçmek zorunda kalacaksınız. Sağlığınız için. Alışkanlıklarınızdan olabilir. Bir masaya oturuyorsunuz, hep kavgayla kalkıyorsunuz o masadan. O masada kim oturuyorsa karşınızda, o masadan kalkarken illa kavgalı kalkıyorsunuz. Bu zorlu günleri atlatacaksınız ama ileride görüşmeyeceğiniz kişiler de olacak. Katlamalı böyle bir yokluğu çekmişsiniz. Katlamalı vaziyette çekmişsiniz. Yokluğu. Başınızı ağrıtacak kişilerden uzaklaşacaksınız. Alacak verecek meseleleri bir türlü kapanmıyor. Hakkınızı helal etmediğiniz kişiler var. Hakkınızı helal etmiyorsunuz. Ama çok büyük bir paralardan dolayı elinizden çıktığı için hakkınızı helal etmiyorsunuz. Çok büyük paralar elinizden çıkmış. Üstünüzde bir dalgınlık, bir yorgunluk var. Hayatınızı mükemmele çevireceksiniz. Karşınızda uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyi görünce öyle donup kalacaksınız orada.
İşinizle, kazançlarınızla, bereketinizle çok dikkat çekeceksiniz. Sanki bütün yükü siz çekiyor gibisiniz. Ya hanenizin yükünü ya borçları, bütün yükler sizin üstünüzde gibi. Gözlüklü biri geliyor hanenize, bununla iyi anlaşmalar yapacaksınız. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir ama ama iş anlaşması, ama farklı bir anlaşmalar, bir anlaşmalar yapacaksınız. Bir kadın sizi çok etkiliyor. Yani ruh halinizi bozuyor. Dedikodusundan dolayı, laf getirip götürdüğünden dolayı çok etkileniyorsunuz. Bu kişiden ne zaman ki uzaklaştınız, ondan sonra rahat edeceksiniz. Gün geçtikçe rahat edeceğiniz güzel haberleriniz gelecek. Şu an çok önemli bir karar vermek üzeresiniz eşinizle ya da sevdiğinizle. Yani bir önemli bir çok fazla bir iyi bir işiniz var. Bu işi bırakıp sanki, ama farklı nedenlerden bir şeyler de var, ondan dolayı bırakacaksınız. Başka bir iş açma veya yapma gibi bir şeyler planınız var. Başka işe geçiş yapma. Uzaktan uzağa görüştüğünüz o telefonlar bitmiş artık. Siz evleneceğinizi zannetmişsiniz ama kökten bitmiş. Bir yer, bir yer bakmışsınız ama gözünüzde kalmış. Gözünüz kalmış, orayı alacaksınız ya da kiralayacaksınız. Ayrımcılık yapmıyorsunuz ama size sürekli söylenen bir kelime var. Ayrımcılık yapıyorsun diyorlar. Ama ayrımcılık falan yaptığınız yok.
İyi ve güzel olacak çok şeyler var. Sanki bir erkek bir atın üstünde çıkmış. Muradına çok yakın. Bu sizsiniz ya da eşiniz, sevdiğiniz, oğlunuz, kızınız, oğlunuz da olabilir. Bir erkek yüzü çıkmış, muradı olacak. Hesap sorunca karşınızdaki kişi kaçmayı tercih ediyor. Kaçıyor. Bir şeyleri dağıtacaksınız siz. Yani malınızı, mülkünüzü mü ya da para mı ya da farklı bir şeyler mi dağıtacağınız bir şeyler var. Alma eli olanlar var etrafınızda. Sizi kandırarak böyle elinizden para mı almaya çalışıyorlar ya da tuzağa mı düşüttürmeye çalışıyorlar. Gözünüzün çok e, iyi açık olması gerekiyor. Hanenizin içinde önemli bir ameliyat geçirecek biri. Gayet de iyi, başarılı geçecek. Birazcık sadece iyileşene kadar bir süreç zaman alacak diyeyim. Sizin böyle çok istediğiniz bir hediye, çok istediğiniz bir şey hediye olarak gelecek. Sizin ne istediğinizi biliyorlar. Ama bu size hediye olarak gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.